Evet hanımlar beyler, hoş geldiniz. Pokemon Unite Blaziken oynanışıyla karşınızdayım. Public test'te Blaziken geldi sevgili arkadaşlar. Ben de direkt çattananak yapıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar, hemen pasiflere geçmeden önce videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Daha bu tarz oyuna çıkmasına bir ay kalmış Pokemon'ların vesaire videoları gelmeye devam edecektir. Public test olduğum için çok daha önceden sadece videolarını sizlere çıkarabilmekteyim sevgili arkadaşlar, Türkçe bir şekilde. Evet, abone dilenciliğimi yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi hemen Blaziken'ın oynanışına geçelim. Skill'lerine geçelim, özelliklerine geçelim. Pasifiyle başlayacağız. Pasifi arkadaşlar, düz vuruş veya skill attığınız zaman bir yük biriktiriyor ve o yük artık 5 yüke ulaştığında ekstra deal damage veriyorsunuz. Bakın şimdi şöyle 1, 2. Bunu ayrıca skill'lerinizle de yük verebilmektesiniz. O yüzden şey yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle şu yükün son vuruşunu bir skill'inize bırakın ki skillinizle beraber ekstra bir damage çıkartmış olun. Şimdi mesela şöyle 5. yükü vermeden önce ben Ember'ımı kullandım. Veya normal düz vuruş yapabilirsiniz. Yine de bir damage patlatıyorsunuz. Tabi skillinizle beraber yapmanız daha makul olacaktır. Şimdi hızlısıyla ben level vereceğim bu arkadaşa. Blaze Kick geldi arkadaşlar, ilk saldırı. Blaze Kick herhangi bir Pokemon'u şöyle duvara doğru bir de fırlattığınız vakitte Pokemon stun yiyor sevgili arkadaşlar. Siz ve rakip Pokemon veya canavar bir kademe öne atılmış oluyorsunuz. Bu alan hasarı verebileceğiniz bir saldırı. Yani atıyorum gelirsiniz hocam. Şöyle bir Aerial Ace çaktın. Hemen Blaze Kick attın. Şöyle de Aerial Ace yaptın. Yani Team Fight'larda aslında çok işe yarayacak bir hareket Blaze Kick. Çünkü az önce gösterdiğim combo yaparsınız. Aerial Ace Blaze Kick kombosunu yaparsanız tüm rakip Pokemon'ları kendi takımınıza çekersiniz. Burada da bir Snorlax ultisi gelirse zaten tadından yenmez veya bir Blastoise ultisi vesaire gelirse tadından yenmez. Tabi duvar atmadığınız için rakip Pokemon stun yemiyor. Ancak canavarı veya Pokemon'u duvara fırlatabilirseniz bu skillinizle rakip Pokemon'u veya canavarı bir müddet stunlamış, yani sersemletmiş oluyorsunuz sevgili dostlar. Şimdi hemen şuradan bir level daha vereceğim. Overhead'e geçelim. Overhead'e geçiyoruz. Farkındaysanız bize iki tane skill sunmuyor. Bunun bir sebebi var. Birazdan geleceğim. Overhead bekleme süreli bir saldırı. Yani şu şekilde göstereceğim. Şöyle kullanıyorsunuz ve ikinci kullanımınızda bir alan hasarı çıkartıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Tabii ki bir line doluyor, bir çizgi doluyor. O çizginin şuradaki şeye ulaşmasıyla ulaşmadan da kullanabilirsiniz. Ama ulaşmadan kullanırsanız rakip Pokemon'lara vereceğiniz veya canavarlara vereceğiniz hasar biraz daha az olacaktır ve Pokemon'ları en azından biraz daha itmemiş olacak. Şimdi mesela ben en sona doğru yaptım. Rakip Pokemon'lara daha fazla damage bıraktım ve çok daha az olsa onları kendimden uzaklaştırmaya çalıştım.
Uzaklaştırdım diyebilirim. Ultim geldi. Ultimiz çok kısa süreli bir ulti. Zaten fark edeceksiniz. Şimdi mesela ulti aktive ettiğim zaman 5 saniyelik bir ulti. Küçük bir alan hasarı veriyorsunuz. Ve ayrıca skill'leriniz değişiyor arkadaşlar. Gelen skill'ler bir tanesi Ember gibi alan hasarlı olan Focus Blast. Pardon, alan hasarlı diyorum. Menzilli bir saldırı Focus Blast. Bir diğeri de Fire Punch sevgili dostlar. Fire Punch rakibi isabet ettirdiğiniz zaman tekrardan size bir kere daha kullanım hakkı sağlıyor. Aslında Torch'in Aerial Ace ve Ember skill'lerine benziyor sevgili arkadaşlar. Bakın şimdi Fire Punch tutturdum. Bir kere daha Fire Punch attım. Bu şekilde atmış olabiliyorsunuz. Şimdi atıyorum şu arkadaşın üstünde biraz fantezi yapalım. Focus Blast başladım. Fire Punch başladım. Fire Punch'ın ikinci hareketi. Ultimi attım. Bakın skill'lerim sıfırlandı. Diğer skill'lerim geldi. Overhead'i kullanıyorum örneğin. Overhead'i kullandıktan sonra direkt bir ulti attım. Yine diğer skill setim sıfırlandı. Yani aslında bana soracak olursanız Blaziken Allrounder'ın yanında biraz da Speedster gibi geldi benim gözüme. Bir de şöyle bir gol atma animasyonu göstereyim. Ya şöyle abi gir. Atıyorum şurada bir fight mı döndü? Gir Fire Punch'ında, ne bileyim Focus Blast'e destekle, ultini at, işte Blaze Kick, Overhead at, ya kill'leri topla, çık. Yani bana soracak olursanız açıkçası Allrounder olduğu için zaten hem jungle'da hem lane'lerde oynanabiliyor. Ama ya jungle'da da çok iş göreceğine benziyor. Özellikle bu hareketleri team fight bitiren Pokemon'lar dediğimiz bizim Pokemon'lar vardır. Tam bir team fight katili olacağına benziyor. Yani kasmış bir Blaziken eğer gerçekten iyi de oynuyor ise Ultra ile bile beraber vesaire sizin skillinize sürekli kafa kafa atacak. Aynen, skillinize kafa atacak, pardon. <laughs> Kafanıza skill fırlatacak ve siz de kanser olacaksınız sevgili arkadaşlar bunun eşiğinde. Ya şu an aslında Blaziken oynanışı bu kadar sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi skill'leri değişebilen allrounder bir Pokemon. Abi çok korkunç Pokemon'lar gelmeye başladı. <laughs> Şimdi yarın da Mewtwo'nun oynanışı gelecek. Mewtwo Y ve Mewtwo X'in oynanışları gelecek sevgili arkadaşlar. Onun için de bir beklemede kalın derim sizlere. Evet, bu rakip Pokemon gelse de kessek ya. Nereye gitti bu arkadaş? Bir fight atsak diyeceğim de şu an yok abi görünürde. Neyse. Sevgili arkadaşlar, Blaziken'ın oynanışı aslında bu kadardı. Bana soracak olursanız Allrounder'lara şimdiden hayırlı olsun. Yani eğer biraz daha Pokemon Unite bu Pokemon'da bufflarsa meta'ya girebilecek bir Pokemon geliyor bana soracak olursanız. Ben X-Speed'i seçtim. X Attack seçmenize bir sebep yok. Çünkü zira skill'lere dayalı bir Pokemon. Düz vuruştan ziyade. O yüzden ben X Attack'ın biraz daha uygun olacağını düşündüm. Veya Sıçra da Teleport da seçilebilir. Adını unuttum şimdi, yalan olmasın. X-Speed veya onu seçerekten bence bu Pokemon'u daha da tehlikeli bir hale getirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Pokemon Unite Public Test'te yeni Pokemon oynanışı videosuyla görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın abi.
Hoşçakalın.